Vaktiyle zengin bir ağanın bir de ailesi varmış. Ağa, hizmetkar tutup çalıştırırmış. Herkesin hayran olduğu yaşantıya sahipmiş. Yıllar sonra zenginliğini kaybetmiş. Köy halkı üzerindeki nüfuzu da azalmış. Bir gün evinin ocak başında hanımıyla oturuyormuş. Yanlarına hizmetçileri gelmiş oturmuş. Ağa içini çekerek, ah felek, demiş. Hizmetçi hemen ağaya dönerek, sana bir şey mi oldu, bir yanlış iş mi yaptık ağa? Sen ne yapacaksın oğlum, ne yaptıysa felek yaptı bana. İki gün sonra hizmetçi ağanın hanımına diyor ki, yenge, dağarcığımı ekmek doldur, bana ver. Hizmetçinin nereye gideceğini ne yenge soruyor, ne de kendisi söylüyor. Dağarcığını alıp yola koyuluyor. Kurduğu hayal, feleği bulup ağasının hakkını alacak. Köy, ilçe, kent dolaşıp duruyor. Günlerden bir gün bir ilçeye varıp bir kahveye gidiyor. Kahvede yanındaki masada oturan birisi çay dağıtan garsona dönerek, felek, şu garip adama bir çay ver. Garson da hizmetçiye çayı getiriyor. Hizmetçi durmadan çay içiyor ve hem de seviniyor. İçinden diyor ki, Ya Rabbi, şükür feleği buldum. Vakit geç. Kahvede oturanlar evlerine gidiyorlar. Hiç kimse kalmıyor. Yalnız hizmetçi ile felek kalıyor. Felek diyor, konağın verse konağına buyur. Yoksa buyur ben misafir edeyim. Hizmetçi kalkıyor. Kahvenin kapısını içeriden kilitliyor. Anahtarı cebine koyuyor. Garsonun yakasına yapışıyor, ulan felek. Tez ağanın hakkını ver. Felek şaşkına dönüyor. Kardeşim sen nasıl adamsın? Ne ağası, ne hakkı, ben bir şey bilmiyorum. Hizmetçi sopayı atıyor. Feleği dolandıra dolandıra dövüyor. Felek ne kadar yemin ediyorsa fayda etmiyor. Hizmetçi, ağasının hakkını istiyor. Felek bakıyor, bu beni öldürecek, bir kurnazlık düşünüyor. Dur ağanın hakkını vereyim diyor. Ver bakalım. Kahveden dışarı çıkıyorlar. Herkes yatmış. Yarı gece olmuş. Felek, bana bak hemşerim, diyor. Karşıda üç kavak var. Birinci değil, ikinci değil, üçüncünün dibinde ağanın hakkı. İşte sana kazma kürek. Git, kaz çıkar. Hizmetçi gidiyor. Felek ise kahveye girip kapıyı kilitliyor. Masaları, sandalyeleri kapının arkasına yığıyor. Yatıyor. Fakat uykusu gelmiyor. Kırıklarına, morartılarına baktıkça ağlayacak oluyor ağrıdan, sızıdan. Hayret ediyor bu nasıl işti, nasıl belaydı diye. Biraz sonra bakıyor, kapı vuruluyor. Feleğin korkusu çoğalıyor. Hemşeri, ben kapıyı açmam, yatmışım, diyor. Yahu felek bana ya bir heybe, ya da bir çuval ver. Git başka yerden al. Vallahi, billahi bir şey yapmayacağım. Allah bir bildiğin gibi inan bana. Bir çuval veya bir heybe alacağım. Felek kalkıp kapının arkasından masayı, sandalyeyi kaldırıp yerine koyup kapıyı aralıyor ve bir heybe veriyor. Felek kapı aralığından bakıyor ki hizmetçi çabuk çabuk gidiyor. Kapının önünde biraz bekliyor. Düşünüyor, yahu, ben rüyamı görüyorum.